İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Armenag Aprahamian liderliğindeki Batı Ermenistan Cumhuriyeti heyetinin Tsitsernakaberd ziyareti. Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Başkanı'nın ARMENOSİD kurbanlarının anısına ve tarihi adalet mücadelesine ilişkin konuşması. Bir görgü tanığının ifadesine göre ARMENOSİD. yirmi dört Nisan'da Türkiye Meclisi'ndeki bir Süryani milletvekili ülkedeki üç milyon Hristiyanın nereye kaybolduğunu sordu. Taner Akçam, Artsakh'ta büyük bir suç işlendi. Artsakh Ermenileri geri dönebilmeli, bu onların hakkı. Azerbaycan Büyükelçiliği'nin çabaları sayesinde Berkeley Üniversitesi'nde on bir yaşındaki bir Artsakh sakininin intikamını konu alan filmin gösterimi iptal edildi. Hamşen için yeni bir edebi başarı. Gürcistan Cumhurbaşkanı Tsitsernakaberd'de ARMENOSİD kurbanlarının anısına saygı duruşunda bulundu. Batı Ermenistan'da Ermenilere karşı işlenen soykırım ARMENOSİD dolayısıyla Batı Ermenistan Cumhuriyeti Heyeti Ulusal Konsey Başkanı Armenag Abrahamyan'ın yüksek himayesinde ARMENOSİD kurbanlarının anısına adanmış Tsitsernakaberd Anıt Kompleksini yirmi dört Nisan'da ziyaret etti. Heyet üyeleri Batı Ermenistan'daki bin dokuz yüz on beş soykırım Armenosid'in masum kurbanlarının anısını anmak için anıt kompleksi önüne çelenk koydu ve ebedi ateşe çiçekler bıraktı. Ziyarette Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin tarihi adaletin yeniden tesisi ve uluslararası tanınma yolunda mücadeleye devam etme kararlılığı vurgulandı. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Konseyi Başkanı Armenag Aprahamian yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Ermenilere karşı işlenen soykırım ARMENOSİD şehitlerinin anısını anarak soykırımın Armenosid'in tanınmasında Papa Francis'in rolünü vurguladı. Batı Ermenistan, uluslararası hukuk, insan hakları ve ulusal kendi kaderini tayin etme ilkeleri temelinde tarihi adaletin yeniden tesisi için mücadelesini sürdürüyor. Ataları bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz yirmi üç soykırım Armenosid'den sağ kurtulan Batı Ermenistan Ermenileri tarihi vatanlarına ait olmayı talep ediyor.
Artsakh'ın savunmasına katıldılar ve Artsakh yerleşimlerinin restorasyonuna katılıyorlar. Şuşi'de kurulan Batı Ermenistan Ermenileri Ulusal Konseyi, yerli Ermenilerin haklarını temsil eden tüzel kişiliğe sahiptir. Batı Ermenistan işgal altındaki topraklara rağmen mücadelesini sürdürüyor, uluslararası mahkemelerde davalar açıyor, soykırım ARMENOSİD mağdurlarının haklarını savunuyor ve kültürel mirasın iadesini talep ediyor. Ermenilere karşı uygulanan soykırım Armenosit'ten kurtulan Marusya Agopyan, yıkıcı çilesini ve zor kaderini hatırlıyor. Şatakh'taki Türk saldırılarının ardından ailesi evlerini terk etmek ve karmaşık bir göç yolculuğuna çıkmak zorunda kaldı. Göç ederek Türkler tarafından çoktan yıkılmış bir köye ulaştılar. Marusya, annesi, hayatta kalan kadınlar ve çocuklarla birlikte bir eve sığındı. Ancak Türkler işgal ettiğinde öldürüldüler veya esir alındılar, malları yağmalandı. Marusya korkunç sahneler gördü. Annesinin ölümü, çocukların öldürülmesi ve kendisi de acı çekmek zorunda kaldı. Daha sonra kurtarıldı ancak zorluklar zinciri devam etti. Marusya yol boyunca kendisine barınak sağlayan, onu tedavi eden ve besleyen insanlarla karşılaştı ve sonunda Eçmiyazin'deki yetimhaneye ulaştı ve burada yine açlık ve hastalıkla karşılaştı. Orada hayatı yeniden başladı ancak bu sefer trajedi ve kurtuluşun bir sembolü olarak. Sonunda öğretmenlik kariyerine başladığı Leninakan'a yerleşti. Marusya Agopyan'ın hayatı sadece bir bireyin dayanıklılığını değil, aynı zamanda tüm bir neslin hayatta kalmasını ve direnişini de anlatıyor. Hikayesi Ermeni halkının hafızasını korumada önemli bir etkiye sahip oldu ve geride bıraktığı değerler ve öğretiler nesillerin hatırlayıp izlediği yolu takdir etmesi için önemlidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tek Hristiyan üyesi olan Asuri Süryani George Aslan, yirmi dört Nisan'da mecliste yaptığı konuşmada bin dokuz yüz on beşte soykırıma, Armenosit'e uğrayan Ermenilerin ve diğer Hristiyanların anısını yad etti. George Aslan konuşmasında Türk yetkililere bin dokuz yüz on beşten önce Osmanlı İmparatorluğu'nda on üç milyon insanın yaşadığını, bunların üç milyonunun Hristiyan olduğunu, iki bin yirmi beşte ise Türkiye'de elli bin Hristiyanın yaşadığını hatırlattı. üç milyon Hristiyanın nereye kaybolduğunun açıklığa kavuşturulmasını talep etti. Bu soruya doğrudan cevap verdiklerinde Türkiye'de demokrasi olacağını vurguladı.
Türk tarihçi ve soykırım uzmanı Taner Akçam gazetecilerle yaptığı briefingde Türkiye'nin Artsakh Savaşı'nda Azerbaycan'ı desteklediğini belirtti. Akçam, Artsakh Ermenilerinin geri dönüş hakkının insanlığın birincil meselesi olması gerektiğini ve bu hakkın iade edilmesi gerektiğini kaydetti. Ayrıca Ermenilere uygulanan soykırım ARMENOSİD ile Filistinlilerin geri dönüşü meselesi gibi tarihi paralelliklere dikkat çekti. Kaliforniya'nın Berkeley Üniversitesi'nde yirmi dört Nisan'da gösterimi planlanan Benim Evim Tatlıdır adlı belgesel filmin gösterimi Azerbaycanlı öğrencilerin protestoları ve Azerbaycan Büyükelçiliği'nin müdahalesi nedeniyle iptal edildi. Üniversitenin İnsan Hakları Merkezi kararın sansürle değil güvenlikle ilgili olduğunu söyledi. Filmin Eylül ayında gösterilmesi planlanıyor. Filmin Ürdün tarafından Oscar'a aday gösterildiğini ancak Azerbaycan'ın baskısı sonucu geri çekildiğini belirtmek gerekir. Hamşen'de önemli bir yeni edebi adım atıldı. Hamşen'deki ilk şiir koleksiyonu yayınlandı ve yazarın imza etkinliğinde sunulacak. Daha önce Hamşen'in masalları, öyküleri ve duaları Hamşentsu Gor dergisinde yayınlanmıştı. Şubat iki bin yirmi dörtte bir masal kitabı da yayınlandı. Bu eserlere ek olarak Mahir Özkan'ın masal kitabı ve Küçük Prens çevirisi yayınlandı. Öyküler ayrıca dil bilgisi kılavuzlarında da yer alıyor. Bu girişimler Hamşen yazılı edebiyatının oluşumu yolunda önemli bir adımdır. Girişimin yazarı gençlerin de bu yolu sürdürmesini beklemektedir. Resmi ziyaretle Doğu Ermenistan'a gelen Gürcistan Cumhurbaşkanı Mihail Kavelaşvili, Doğu Ermenistan Başbakan Yardımcısı Dikran Haçadıryan eşliğinde Tsitsernakaberd anıtını ziyaret ederek anıta çelenk bıraktı. Sonsuzluk ateşine çiçekler koyarak Batı Ermenistan'da Ermenilere karşı işlenen soykırım ARMENOSİD kurbanlarının anısına saygı duruşunda bulundu. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.